Gelmiş geçmiş ve gelecek duygularım, yani nereden nereye gidiyor onun duyguları. Şimdi buna bakıyoruz birlikte. Wow, <laughs> geçmiş kartına bakar mısınız? Gerçekten büyük bir aşkla, büyük bir mutlulukla başlanılmış bu ilişkiye. Karşılıklı olarak yoğun duygularla başlanıldı bu ilişkiye diyor. İki taraf da bunu çok istemiş ve öyle başlayan bir ilişkiymiş. Ciddi bir sevgiyle başlamış ve sonrasında ise bu sevgi yerini harika bir iletişime, muazzam güzel bir e, ilişkiye doğru ilerletmiş. Size olan hayranlığını da çok fazla gösteriyor kartlarımız. Sizinle her şeyi bulmuş, sanki sizinle tamamlanmış, e, belki de iletişim gücünüzü çok sevmiş olabilir, karşılıklı anlaşabiliyor olmanızı çok sevmiş olabilir. Şu an enerjilerinde öyle. Özellikle ilerleyen durumda, ilerleyen enerjide e, bakın dünya kartıyla bitiriyoruz. Aslında Joker'i saymazsak sıfır numaralı bir ile başladık, yirmi bir ile bitirdik. Bu da çok önemli. Anın enerjisinde durum neyse ilerleyen zamanda durum kat kat fazlası oluyor gibi düşünün. Sizi çok seviyor. Ben bunu net söyleyebilirim. Duyguları artarak devam ediyor. Sen benim diğer yarımsın. Bunu tüm hücrelerimde hissediyorum. Beni anlayanımsın. Ben de seni anlıyorum diyor. Çekişmeler olabilir, ayrılıklar olabilir, uzlaşamadığınız durumlar olabilir. Her ne olursa olsun buna rağmen bu açılımı alıp kabul edebilirsiniz. Çünkü muazzam güzel enerjiler aktı ikiniz adına. Duyguları artarak devam ediyor. Bir azalma enerjisi görünmüyor, merak etmeyin. Dilerseniz alıp kabul edebilirsiniz aşkla.